Keşke Asi. Keşke beni sarsıp kendime getirseydin. Daha yaşanacak çok şey var Demir deseydin. O 5 yıl hayatımızdan kaybolup gitmezdi. Geçen zaman hiçbir şey değiştirmedi. Sadece seni özleyerek yaşayabilmeyi öğrendim. Asla dinmedi hasretim. Gün geçtikçe daha çok arttı.
Neden gelmedin o zaman?
Çünkü seni değil, kendimi cezalandırdığımı sanıyordum. Ne kadar saçma. Oysa en çok acı çeken sen oldun.
Bütün kızgınlığıma rağmen seni sevmekten bir an bile vazgeçmedim.
Ben de. Yalnızdım. Hep seni düşünüyordum. Her an. Her yerde. Şimdi tarlalarda güneş vardır. Asi yüzünü güneşe çevirmiştir. Birden karşısına çıksam ne yapar? Seni özlemediğim bir tek gün bile olmadı.
Yenemedik, gururu yenemedik. Daha düşemedik biz aşka.